Merhaba, ben Mustafa Bozbey. Bayram sevgidir, bayram mutluluktur, bayram kardeşliktir, bayram paylaşmaktır, bayram birbirine sımsıkı sarılmaktır, bayram barıştır. Birbirimize kenetlenmeye en çok ihtiyaç duyduğumuz şu günlerde bayram birliktir, beraberliktir. Bayram kimseyi ötekileştirmeden bu dünyanın her birimiz tüm canlılar için ortak olduğunu hissedebilmektir. Bayram bir arada yaşayabilmektir. Bayram umuttur ve umudum bayramın bu birleştirici gücü sayesinde tüm saydığım duyguların yalnızca kentimizi, ülkemizi değil, tüm dünyayı kaplamasıdır. Kurban Bayramınızı tüm bu dileklerimle gönülden kutluyor. Sevdiklerinizle barış, sevgi ve kardeşlik içinde geçireceğiniz nice bayramlar diliyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. İyi bayramlar diliyorum.